Evet, merhabalar. Aylar sonra ben. Yani artık böyle her gün video çekmeyi düşünmüyorum ama sadece oyun videoları çekeceğim bundan sonra, sadece oyun. Neyse, şimdi konumuza gelelim. Bugün Euro 2000, Pazar günü Euro 2020 finali var. Gerçi siz ne zaman izlersiniz bilmiyorum ama o maçtan önce izlersiniz, emin olun. Bu maçın simülasyonunu yapıyorum. Uf, top dışarıda. İşte ben İngiltere'nin rakip İtalya biliyorsunuz. Bence İtalya kazanacaktır. Sizce skor tahmini ne olur? Yazmanızı istiyorum. Merak ediyorum tahminlerinizin ne olacağını.
Here's
Ya bence heyecanlı bir maç izleyeceğiz ama tabii sıkıcı dakikalar illa olacaktır. Bence bu maç uzatmaları gidecektir %100. Eminim bakın.
Dier.
Tabii şu anki oynadığım maç uzatmaları gider mi onu bilmiyorum. Şimdi Rashford. Rashford. Rashford attı, Harry Kane. Vurdu. Kadrolar farklı bir çünkü hala FIFA 19 ama FIFA 22 bekliyorum. 20, 21 almayacağım. 22 bekliyorum. Çünkü yeni transfer oluyor biliyorsunuz. Onları bekliyorum.
Reception. Working to see in sight of goal.
Evet. Walker. İşte Dele Alli yok ama FIFA 19 olduğu için var. Yani yedeklerin çoğu da zaten şu an Euro 2020'de olmayan oyuncular.
To cut out the pass.
Oradan da başka bir sıkıntı yani.
Chance to break away
Yapacak bir şey yok. Of. İtalya geldi. Top dışarıda.
Behind back.
Orada pas hatası yapıldı ama araya girildi. İngiltere.
Rashford.
Henderson. Raheem Sterling. Raheem Sterling aradan bırakma çabası.
A bit better than this if they're going to make progress in this
Başarısız. Gereksiz yerleri duraklatıyorum zaten. Bir de çok uzun olmasın, sonra yüklemesi çok geç sürüyor. Bunu beklemesi internete alıyor falan. Of, bu arada Barella. Barella top direkten geri geldi.
Well,
Barella vurdu, top direkten geri geldi. Burada bence İtalya 2-1 kazanacak, onu da söyleyeyim.
what might have been a chance, just picked it out and he's got to call the keeper.
Faul.
No doubt about it, free kick to Italy.
Faulle durduruldu. <clears throat>
Well, he can't go for goal in a dangerous situation, this, because
Insigne kullanacak. Orta burada ses neden böyle değilseniz soruyorsanız da biraz hastayım.
but he might defended well.
Bunu da söyleyeyim yani. Şimdi Dele Alli. Dele Alli gidiyor. Dele Alli pası geçmedi.
Dele Alli. It's Eric Dier.
Of, iyi geldi şimdi İngiltere. Rashford. İngiltere ben oynuyorum bu arada. Pasını aktardı. Harry Kane. Harry Kane top dışarıda. Harry Kane. Evet. Şimdi Walker kaptırıldı.
Jordan Henderson. Kane.
Harry Kane pasını aktardı. Köşeden kaleci. Donnarumma. Bu arada Donnarumma'yı da ben çok yetenekli ve iyi bir genç yetenek olarak buluyorum. Geleceğin, hatta şu an bile dünyanın en iyi futbol kalecileri arasında. Hele gelecekte kim bilir neler yapar bu genç. Şimdi İtalya geliyor. Orta geldi. Defansif müdahale.
Get the cross in.
Jorginho.
Reaching teammates arriving in the middle.
Verratti. Jorginho. Pası geçmedi.
Ciro Immobile.
Henderson.
Henderson'ın pası iyi pas. Marcus Rashford. Marcus'un pası. Şimdi Harry Kane'e doğru. Harry Kane tuttu. Harry Kane'in pası. Şimdi
Hit strongly.
olmadı. Evet. Bir dakika, neden durakladım da bilmiyorum. Evet. İkinci yarı başladı. İlk yarı o dakikadan sonra çok bir şey olmadığı için gösteremedim. Burada ikinci Verratti pasını aktardı. Top dışarıda.
It's offside.
Offside bayrağı zaten havada. Bu arada yüzümdeki öyle göstereyim.
He looks back on that. I think he might be a bit disappointed.
Çok bir değişiklik yok. Şubat ayında video çekmişim. O videonun nedense sildim.
Striker seemed to time his run really well.
Bir amaç yok. Sildim öylesine. <clears throat>
Road. Here's Ali.
Dele Alli pası Henderson. Of. İyi pas. Sterling. Sterling gol. Raheem Sterling. Perfect. 1-0 önde İngiltere.
Kyle Walker.
Şimdi İngiltere yükleniyor.
He's got
Walker orta geldi. Sanki böyle iki takımda oynamamışım gibi konuşuyorum. Ben İngiltere yükleniyor falan.
the defender trying to clear.
Aslında ben yükleniyorum orada. Ama olsun. Maksat heyecan olsun.
But the away manager indicating he wants to make a substitution.
Baba. Chiesa.
Excellent work with the tackle.
Henderson. Henderson.
Kane.
Of, Harry Kane ne yaptın be? Neyse önemli değil. Sterling orta geldi. Orta geldi.
Towards the far post.
Defans. Henderson şimdi uzaklardan vur be.
Shot blocked here. He's got plenty of distance into the clearance, but actually it's going to come back at them again. Well, there's still time to kick back in this game. We're going to try and do it with a substitute. Florenzi.
Şimdi Dele Alli girdi araya. Uzaklardan. Tabii İtalya gerçek maçta bu kadar etkisiz olacağını zannetmiyorum. Burada biraz daha etkisizler.
Calculated the direction of the pass and was able to intervene.
Kaç tane şutlar var sadece. Şimdi Raheem Sterling. Raheem Sterling pası offside.
County team not happy. Coming Tally down.
Şimdi topun olduğu yerde Raheem Sterling. Raheem Sterling'in pası Harry Kane'e. Harry Kane bekledi. Harry Kane kaptırmadı. Harry Kane. Harry Kane. Kaleci Donnarumma korner.
Corner for England.
Sarı kart. Burada deminki bir tane faul vardı. Onu göstertemedim.
Back to the offence that deserved it. He didn't want to put it away at the time, and Franchise will do what he's doing here.
Winks girsin.
Yeah, I think we all thought good to see the Clancy feet play.
Orta geldi. In the top. Stones. Tuttu Stones. Stones. Bekledi. Stones. Uzaklardan vurmak istiyorum ama vurma imkanı sağlanamadı.
Forward well. Come away with the ball cleanly. Great tackle. Verratti. 20 minutes of the 90 still to play.
Marcus Rashford var orada.
Another centre
Pasını aktardı Ross. Danny Ross gidiyor. Danny Ross. Ross çekti sağına. Ortasında yaptı.
Power in this situation.
Olmadı.
Cleared away, well away from goal.
Ciro Immobile.
Saçma bir taca attım.
Italy the ball.
Evet, son dakikalardayız. Walker. Topuk pası. Dele Alli.
That's lovely passing this.
Atağa kalkmak istiyorum.
Moving the ball around with such confidence.
Danny Rose gitti. Danny Rose çıksın. Korner.
The referee spotted that pointed to the corner.
Korner kullanacağım.
Going to make a change, and it's Doesn't seem to be any injury involved.
Orta geldi. Ortasını yaptı. Donnarumma çıktı aldı. Bu arada İtalya geliyor şimdi. Of! Karşı karşıya Immobile. Top direkten geri geldi. İkinci pozisyon top dışarıda. Maçın golden bile daha net pozisyonuydu bu. Ancak olmadı.
Responsibility in the zone. He'll be hoping it's a bit better next time.
Maç bitecek, az kaldı.
Add on 2 extra minutes.
Bitmesini bekliyoruz hatta.
Picks up that pass. Now he's got the ball and a chance to create something.
Maç bitti. İngiltere kazanıyor 1-0. Evet arkadaşlar, tahmini simülasyonda kazanan İngiltere oldu kupayı. Tabii bence İtalya kazanacaktır. 1-0 İngiltere oldu. Bakalım gerçekten nasıl olacak. Bence 2-1 İtalya kazanacak. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.